Tırnak makasıyla mı kesiyorsunuz?
Ha, bildiğin tırnak makasıyla ya.
<laughs>
Hey, Mama Fanai, how are you?
Fine. How are you?
Fine, thank you. It's long time since I say hi to you.
Well, I was away for a week,
Kafasını yalıyor, görüyor musun?
Yeah, exactly, sure.
and everything's all good.
Yeah, <laughs> everything is good.
Aman Allah'ım.
Super. And I have to go away again on the uh, fifteenth.
Çekmiyor ya.
fifteen.
Yeah.
İyi bir fotoğraf çek.
Tamam, çekiyor, ben çekiyor.
And I'll be away almost a month.
Buradan screenshot yapıyoruz.
Wow.
Şu an video daha önemli.
I have to go to England and to the States with Esme.
Wow.
Sorry.
Her şey
You so big.
That was a trip we originally had planned, but you know, then we had to go to Germany for sickness and then to to England.
Yeah. Yeah.
But he's got some dawa now that seems to be helping him.
Ah.
How does it feel <laughs> to lick your head? <laughs> You are very lucky man.
Pedicure.
Guruluyor bak, duyuyor musun?
Unaona hata naye anaenjoy.
Evet. <laughs> Süper.
No, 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 just stay here, sweetie.
Hata tumfunze
No, let's not go.
Eh?
ile siku mtaanjamua kumpeleka akuwe tu na maneno.
Bak, törpülüyor bir de.
Enyewe.
E Şimdi mesela burada tırnaklarını kesiyor yetkili e, ve bildiğimiz tırnak makasıyla, özel bir tırnak makası değil, bildiğimiz tırnak makasıyla kesiyor yetkili, görevli ve onun karşılığında e, bir nevi teşekkür gibi e, kafasını yalıyor. Ve aynı zamanda törpülüyor gördüğünüz gibi. E, ve biz bu esnada da tabii burada videoda duyulmuyor ama gurlaması, aynı nasıl kediler gurlar e, ve kuvvetli bir gurlama sesi duyuyoruz. Yani keyfi son derece yerinde çitanın. E, zaten şu ilk şu görüntüyü görünce biz şok olduk. Hani bir çitanın yanında bir insan ve bunu tarıyor bir şekilde. Hani yem, et vermek için gidilebilir belki, hemen çıkılır ama ve bu şekilde taraması ve e, çitanın da bilmiyorum duyuluyor mu e, görüntüde ama e, bir kedi gibi miyavlaması var. O çok heyecan verici. Hani ben de bir kedi sever olarak benim için de ayrıca ekstra bir görüntü olmuş oldu bu. Tabii şu görüntü bambaşka bir şey. Yani şu görevlinin yerinde olmayı çok isterdim açıkçası. Tabii sadece kafamı yalaması kaydıyla. <laughs>